Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber D J I Mini Pro üç kutu açılışı yapacağız. Arkadaşlar benim de uzun zamandır aradığım ve almak istediğim bir drone'du. Sizlerle beraber bunun kutu açılışını yapacağız. Ben de çok heyecanlıyım sizler gibi. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Şu an sizlerle beraber kutumuzu açıyoruz. Bakalım kutumuzdan neler çıkacak. Bakıyoruz. Kutumuz yine çok güzel hazırlanmış bir şekilde ambalajıyla geldi bize. Ve biz de bunu şey yapmaya çalışıyoruz, açmaya çalışacağız. Arkadaşlar diğer videolarımda dronların kullanımı, drone ehliyeti ile ilgili bilgiler de vereceğim. Gördüğünüz gibi açalım bakalım neler çıkacak. Emin olun ben de çok, e, merak ediyorum. Drone'da neler var, kutumuzdan neler çıkacak diye. Gördüğünüz gibi her tarafını yapıştırmışlar ve biz de bu etiketleri sökmeye uğraşıyoruz. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Gördüğünüz gibi içinden drone'umuz çıkacak. Öncelikli olarak bakın drone'umuz çıktı kutumuzun içinden. Bunu koyuyorum buraya. Kutumuzun içinden ve en çok merak ettiğimiz şey olan kumandası çıktı kutumuzdan. Onu da açacağım. Başka bakalım arkadaşlar, bir tane de şarjla ilgili yüksek ihtimal şarj kabloları çıktı diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, bir tane tornavida çıktı. Tornavidası çıktı. Bakalım bir tane Type-C girişi olan bir şarj aleti. Bir de yedek pervaneleri. Açalım arkadaşlar, bakalım kumandamız nasılmış. Çok da merak ettiğim bir kumanda. Çünkü biliyorsunuz yani dronların bu kumandaların ekranlı olması bile ayrı bir hava katıyor. Gördüğünüz gibi dijital ekranımız var. Çok güzel bir ekran. Evet arkadaşlar, drone'umuzu açıyoruz. Drone'umuz da gördüğünüz gibi çok hafif, gerçekten çok hafif bir drone. iki yüz kırk dokuz gram olan bir drone. Evet arkadaşlar, siz de gördüğünüz gibi drone'um şu an elimde. Gördüğünüz gibi kutu içerisinden ne çıktı? Kutumuzdan drone'umuz çıktı. Kumandamız çıktı. Type-C şarj aletimiz çıktı. Yedek pervanelerimiz çıktı. Tornavidamız çıktı. Ve en önemli olan şeylerden biri de, e, kullanım kılavuzu çıktı. Arkadaşlar bir sonraki videomda drone ile yaptığım çekimleri anlatacağım size. Drone kullanımı ile ilgili bilgiler vereceğim. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Ve istediğiniz bir ürün varsa onun da kutu açılışını yaparız. D J I Mini Pro üç kutu açılışını izlediniz arkadaşlar. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Size iyi günler diliyorum.